İnsanı yalan yanlış iftiralarla, ailesiyle tehdit ediyorlar.
Elektrik çarpması sonucu hayatını kaybeden Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek böyle dert yanmıştı. Şimdi CHP'liler Zeyrek'in başındaki tek sorunun tehditler olmadığını, başkan hakkında bir soruşturma hazırlığı olduğunu söyledi. CHP Grup Başkan Vekili Gökhan Günaydın kendilerine CHP'li başkanlara yönelik operasyonların Manisa'ya, Balıkesir'e ve Denizli'ye sıçrayacağına ilişkin duyumlar geldiğini söyledi. Hatta başkanlara dair CİMER'e yapılmış suçlamalar olduğunu aktarıyor.
Ben buraya geldikten sonra rantın önüne geçtim. Haksız ihale alanların hepsinin önüne geçtim.
Ferdi Zeyrek, CHP'nin 74 yıl sonra kazandığı Manisa'nın özenilen bir kent olmasını istiyordu ve sıklıkla şeffaf yönetim vurgusu yapıyordu.
Biz 2024'ün sonunda 985 milyon TL bütçe fazlası verdik.
Zeyrek geçmiş dönemlerdeki yolsuzluklarla ilgili dosyaları savcılığa verdiklerini söylemişti.
Bu dosyaların kapakları daha açılmadı. Ama bir gün bu kapaklar açılacak. Buna inancım benim tam.
Peki sen Ferdi Zeyrek'in yaşadıklarına ne diyorsun?